Evet, A Class T V izleyicileri, farklı konularla ve farklı sektörlerle e, her zaman sizlerle beraberiz. E, şu anda yepyeni bir videoyla yine karşınızdayız. E, lütfen e, kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Ali Bey, öncelikli olarak sizi bir kısaca bir tanıyalım. Ali Bey kimdir? E, kaç yılında doğdu, nerelidir? Ondan sonra da hem Ünteks ile ilgili olarak hem de sektörle ilgili olarak sorularımız arkasından gelecek. Buyurun.
bin dokuz yüz altmış beş yılında İstanbul'da doğdum. Aslen Kastamonluyum. Aşağı yukarı otuz beş senedir de bu mesleği yürütmekteyim.
Evet, sizden bir dinleyelim.
Bin, tabii bin dokuz yüz doksan üç yılında İstanbul'da kuruldu Ünteks Etiket.
Etiket olarak.
Öncelikle başlangıçta dokuma etiket üretimiyle başladı. Daha sonrasında, e, iki binli yıllardan sonra matbaa sektörüne de girerek karton etiket ve dokuma etiket üretmeye başladı. Şu anda biz, e, konfeksiyoncu hazır giyimcilere, e, aksesuar olarak düşündüğümüzde karton etiket ve dokuma etiketlerini, e, üretiyoruz.
Evet. Peki, e, çok iddialı olur mu bilemiyorum ama bence iddialı değil. Çünkü bizim araştırmalarımız da onu gösteriyor. E, Ünteks Etiket olarak e, sektörde bir markadır Ünteks Etiket diyebiliriz değil mi efendim?
Diyebiliriz, diyebiliriz tabii. Epey bir, yani şöyle bir şey söyleyeyim. Aşağı yukarı yirmi altı senelik bir kurum. Yani dolayısıyla da bayağıdır bir, e, bu piyasada etiket üretiyor. Yani gayet de, e, şu anda iyi bir firmayız.
Evet. E, şunu da sormak istiyorum. Tabii e, marka olmak bir süreç muhakkak ama bence e, markayı muhafaza edebilmek, markayı devam ettirebilmek bence daha önemli bir süreç.
Tabii ki çok önemli.
E, siz nelerden taviz vermiyorsunuz, nelerden vazgeçmiyorsunuz bu markanın e, bilinirliğinin devamı noktası?
En önemli olay teknolojik gelişimleri mutlaka, e, firmamızda uyguluyoruz. Fuarlara katılıyoruz. Dolayısıyla da dünyadaki gelişmelerden sürekli haberdar oluyoruz. Ona göre, e, makineler tercih ediyoruz. Ona göre üretim yapıyoruz. Yani, e, şu anda da, e, gayet iyi gidiyoruz.
Şunu da sorayım. E, hem firma olarak, Ünteks olarak hem de Ali Çetin Ünal olarak olmazsa olmazlarınız neler? Nelerden taviz vermiyorsunuz? Hani kırmızı çizgiler vardır ya, kalite olsun, işte ne bileyim müşteri memnuniyeti olsun, termin çok önemli mesela sizde, verilen sözler önemli.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Bu noktada firma olarak neredesiniz? Ne, meselenin neresinde Ünteks?
Kaliteden bir sefer kesinlikle ödün vermiyoruz. Bizim olmazsa olmazımız kalite. Daha sonra e, söylediğiniz gibi işte zaman çok önemli. Çünkü biz ihracatçılarla çalışıyoruz. İhracatta verilen sözlere bizim yetişmemiz gerekiyor. Bizim e, vazgeçilmezlerimiz bu ikisi.
Yani termin, müşteri memnuniyeti ve kalite olmazsa olmazlarımız diyor.
Aynı, tabii, tabii. Öncelikle kalite, daha sonrasında termi.
Evet. Ee, şu, peki Ali Bey, şunu da sor, sorayım ben size. Ee, mesela e, genelde tabii firmalardan size e, şeyler geliyor. E, şunu yapalım, bunu yapalım.
Tabii.
İşte gönderiyorlar, şöyle, şöyle bir şey yapalım, böyle bir şey yapalım. Sizin kattığınız, sizin kendi çizimleriniz veya şöyle yapalım, böyle kreasyon, koleksiyon hazırladığınız falan oluyor mu böyle?
Tabii tabii. Tabii iki türlü bir çalışma var. Bir, e, müşterilerin kendi istedikleri, kendi tasarımları yaptıkları ürünleri biz üretiyoruz. Onların istekleri doğrultusunda. Bir de müşterinin bizden istediği, sizin tamamen yaratacağınız bir etiket istiyoruz diyorlar. Ona göre hazırlık yapıyoruz, çalışmalar yapıyoruz. Ondan beğendiğini üretiyoruz.
Çetin Bey, Ali Bey.
Şimdi bu birazcık da bizde kişisel bir şey. Biz çalışmayı seviyoruz, etiketi çok seviyoruz. Dolayısıyla da biz e, yani otuz senedir hep aynı şeyi yaptığımız için pek artık bize zor gelmiyor onlar yani. Bizim normal bir çalışmamız, bizim zaten kaliteden ödün vermediğimiz için her zaman o seviyeyi koruyoruz yani.
Yani o, o şeyden, seviyeden aşağı düşmüyorsunuz.
Tabii tabii düşmüyoruz, hayır düşmüyoruz.
Evet. Ee, peki efendim şimdi e, yurt dışı ile ilişkilerimiz nasıl? Yani yurt dışındaki firmalar üretim yapıyor muyuz? Fuarlara katılıyor muyuz?
Tabii fuarlara katılıyoruz.
Biraz da onlardan bahsedelim.
Etiket ihracatımız da var. Özellikle İtalya'ya ihracat ediyoruz. Şu anda direkt ihracatımız var İtalya'ya.
Direkt mi veriyorsunuz? Evet.
Orada bir joint venture ortaklığımız var bir etiket firmasıyla. Ona e, çalışıyoruz tamamen. Onlar da işte oradaki e, konfeksiyon üreticilerine dağıtıyorlar. Bayağı bir İtalya'da iyi markalar etiket üretiyoruz.
Evet. Peki böyle ee, iştahınızı kabartan, yani şu ülkeye de veya ülkelere de ihracat yapsam çok iyi olur dediğiniz ülkeler var mı mesela?
Ya ülkelere, ülkelerden daha ziyade markalar var.
Veya markalar var mı? Heh, markalar var mı?
Tabii ki markalar var. Yani tabii ki markalar var.
Evet. Mesela bir Zara, bir H and M, bir Dolce Gabbana gibi böyle. E,
Şimdi Zara Türkiye'de ciddi etiket yaptırıyor. Biz de Zara'da alt üreticiyiz. Zara'ya etiket yapıyoruz.
evet.
Ama daha çok böyle e, bilindik markalarda pek o kadar yapamıyoruz. Yani o büyük markalara pek etiket yapamıyoruz. Çünkü bir de bu olayın konfeksiyon tarafı var. Bizim etiket üretebilmemiz için önce bu ülkenin o konfeksiyon üretimini alması gerekiyor.
E, o markalarda da e, işte e, genelde e, alan firmalar yurt dışında daha çok olduğu için etiketlerini orada akredite ediyor. Türkiye'deki üretici firmalar da oralardan ithal ediyorlar.
Hmm.
Yani Türkiye'de e, tabii ki Türkiye'de üretilmesi için ama o markanın yoğunlukta çok çalışması lazım Türkiye ile.
Yani Türkiye'de üretilmesi lazım. Doğru.
Az adet yaptırdığı için Türkiye'de üretici daha çok Çin'de ve Bangladeş'te üretim yaptırdıkları için oralarda etiketlerini akredite ediyorlar. Tabii etiketlerinin bu tür firmalar hep aynı kalitede olmasını istiyorlar. Bir tek üretici seçiyorlar ve oradan aldırıyorlar diğer konfeksiyon üreticilerine. Dolayısıyla da böyle bir e, Türkiye'de de o tür firmalara etiket yapamıyorsunuz yani.
Hmm, anladım.
Sizden talep olmuyor yani daha doğrusu. Hong Kong'dan
Yani adetlerin yüksek olması lazım ki
e tabii ki tabii ki. E, buradaki üretimin yüksek olması lazım.
üretim yüksek olması.
E tabii bunun içinde buradaki şartlar çok önemli. Ana ham madde çok önemli. E, konfeksiyoncu üreticinin bu ürünleri alabilmesi için Türkiye'deki şartlar o kadar Çin kadar elverişli değil. Ana ham maddede özellikle.
Evet. Ee, şimdi Ali Bey, e, şunu da sor, sorayım ben size. E, mesela e, siz tabii fuarlara katılıyorsunuz, e, kendinizi ifade ediyorsunuz, neler yaptığınızı, neler ettiğinizi e, insanlara e, şey yapıyorsunuz, anlatıyorsunuz.
Katılıyoruz.
E, dünya ile kıyasladığımızda, Avrupa ile kıyasladığımızda bu etiket sektöründe ben Türkiye'nin bir numara olduğunu kendi kendime görüyorum, düşünüyorum. Yanlış mı düşünüyorum yani?
Yo, yo, hayır doğru. Avrupa'da şu anda zaten şöyle bir şey söyleyeceğim. Dünyada şu anda üretim olarak en fazla etiketi e, üreten ülke Çin. Daha sonrasında Türkiye. Ciddi bir yatırım var etikette. Çok ciddi.
Evet.
Çünkü konfeksiyonda da altyapıda iyiyiz. Hakikaten Türkiye konfeksiyonda şu anda çok iyi. Altyapısı korkunç bir sektör.
İşçilik güzel, kalite güzel, termin güzel.
Tabii tabii. Çok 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 iyiyiz yani. Çok iyiyiz. Yani şu anda çok iyiyiz yani. Bizim hani konfeksiyoncuların da e, sıkıntısı tahmin ediyorum en fazla ana ham maddede.
Peki, şimdi çok iyi diyoruz ya e, Ali Bey. E, şimdi niye dünya pazarlarında
Marka olamıyor. Şimdi birazcık da işte biz şöyle bir şey söyleyeceğim.
maddiyatla mı ölçülüyor?
E, ekonomik de ölçülüyor tabii ki. E, devlet desteği de önemli tabii ki. Yani işte e, şöyle bir şey söyleyeceğim. Marka olmak başka bir şey. Şimdi biz daha bu olayda emekliyorduk. Yeni yeni yürümeye başladık. Ben inanıyorum ki bundan sonra var ama söylediğinizden daha başka markalarımız da var şu anda çeşitli ülkelerde.
E, gençlere buradan sizden bir mesaj alalım. E, sizden küçüklere abileri olarak, büyüklere kardeşleri olarak Başarılı bir iş adamısınız, başarılı bir yatırımcısınız. Neler tavsiye edersiniz? Başarılı olmak için nelere dikkat etsinler?
Ben vallahi tek kelimeyle söyleyeceğim. Anlaşılır bir dilde söyleyeceğim. Profesyonel bir kafa, amatör bir vücut olsunlar. Başarılı olmak istiyorlarsa. Şimdi yeni nesil tabii üniversiteyi bitiriyorlar. Çeşitli üniversitelerden geliyorlar. Bitirdiği anda bütün mesleği öğrenmiş, bitirmiş.
Her şey bitmiş.
Tabii yani masa, tabii, tabii, tabii.
Masanın başında on milyar maaşla iş hazır.
Ya böyle bir şey yok.
Evet, bravo.
Yani dolayısıyla tabii ki beyin profesyonel olacak ama vücut mutlak amatör olacak. Başarının başka tarifi yok abiciğim.
Ben size Peki efendim, bizim sormak isteyip soramadığımız, sizin buradan T V sekizin e, Ekonomi Dünyası programı aracılığıyla hem meslektaşlarınıza hem halkımıza hem Kastamonlu hemşerilerinize hem e, ekip arkadaşlarınıza e, bir mesajınız varsa Ali Bey, onları da alalım.
Vallahi ben öncelikle gençlere, çünkü gelecek onların elinde, İş yok diye kesinlikle böyle bir yerde böyle oturup e, konuşmasınlar. İş çok, çalışmak istesinler. Demin söylediğimi tekrarlıyorum. Profesyonel bir beyne, amatör bir vücuda bürünsünler. Hangi işe girerlerse girsinler başarılı olurlar.